Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Türkiye'nin çok sevilen güzel oyuncumuz hakkında sizler için kısa bir detay dokunmak istiyorum arkadaşlar. Ünlü oyuncu Hande Erçel paylaşımlarıyla sosyal medya sallamaya devam ediyor. Son olarak ev halini paylaşan güzel oyuncunun pozlarını beğeni yağdı. Erçel'in paylaşımına günden güne güzelleşiyor yorumları geldi. Güzel ev kıyafetlerini tüm hayranlarına paylaşmayı tercih ediyor güzel oyuncumuz. Sürekli değişik değişik kıyafetleriyle hayranlarını hayran bırakıyor. Sen Çal Kapımı dizisi tanıştığı Kerem Bürsin'le aşk yaşayan Hande Erçel Instagram paylaşımı ile dikkat çekmeye devam ediyor güzel oyuncumuz. Anında tüm detayları, bilgileri bilmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.